Merhaba arkadaşlar, Cities Skylines birde bir milyon nüfusa erişmeye çalıştığımız serimizde yeni bölümle karşınızdayız. Son bölümlerde şehrin doğu tarafına bir banliyö kenti kurmuştuk ve buradaki insanların şehre rahat ulaşımını sağlamak için uzunca bir banliyö hattı oluşturmuştuk ve bu hattımızda insanları şehrin doğu ve batı yönü arasında rahat ulaşım sağlamasını amaçlıyorduk. Onun dışında şehrin bu bölgesinde otobüslerle, banliyö trenleriyle vesaire gitmeyen halkımızın hizmetine sunmak için şöyle kısa e, midibüsler ayarlamıştık. Iveco marka midibüsleri e, taksi duraklarına yerleştirdik. Onun dışında bir de şehrin kalabalık bölgelerinde sadece Magirus dolmuşlarla hizmet vermemek için bir de Peugeot J dokuz dolmuşları halkımızın hizmetine sunduk. Tabi şimdi şöyle sokaklara bakınca hiç göremiyoruz ama şu ne? Bu Magirus'muş. Bu araçlarımız da hizmet vermeye başladılar. Belki denk geldiğimiz zaman hemen oraya bakıveririz. Onun dışında bir de hızlı tren işine girmiştik. Buraya böyle bir merkez istasyonu koyduk. Hızlı trenimiz neredeydi acaba? Şurada bir tanesi gidiyor. Şöyle jet gibi bir şekilde hızlı trenimiz gidiyor. üç istasyonla şehrimize hızlı tren hizmet veriyor. Bu hızlı tren içinde buralara böyle bir otobüs merkez durakları vesaire inşa ettik. Bu taraflara insanların rahat gitmesini, gelmesini vesaire sağlıyorduk. Şimdi bu bölümde ne yapmaya çalışacağız? Nüfusumuzu artırmaya çalışacağız. Şurada kalan birkaç bölgemiz var. Buraları imara açacağız. Buralardaki nüfusu artıracağız. Daha sonra da şuradaki bölgeyi satın alıp buraları turistik amaçlı kullanmak için kullanacağız. Onun için şöyle hemen kolları sıvayıp inşaat faaliyetine başlayalım. Şöyle merkez caddemizi hizayı ayarlayamadık. Şöyle gelelim. Böyle dört birim. Böyle. Böyle. Burayı da burayı da böyle alalım. Bir enerji problemi patlak vermiş burada. Şu bizim toplu konutlarımız neredeydi? Şundan bir tane alalım. Hatta bunu direkt kurabiliriz. Hiç beklemeye gerek yok.
Buraları böyle komple TOKİ ile dolduralım. Bir tane daha koyacak yerimiz yok. Böyle de çok vakit alıyor ya. Yine biz şöyle yapalım. Çok büyük bir toplu konut bölgesi buraya yapmış olduk. Buranın kenarını, burayı da şöyle güzel bir park bölgesi yapabiliriz belki. Şuradan içeri girelim. Şuraya kadar gelelim mi? Buraya kadar gelelim. Kimin umurunda? Bunun da sağını solunu parklarla doldururuz. Şöyle şehir parkımız bir, iki, üç karşılıklı karşılıklı karşılıklı. Bir de bunun yatayından yapalım. Şöyle bir yapı herhalde hop iyi olur. Şunları birazcık bu tarafa almak istiyorum. Bayağı büyük bir alan yaptık buraya. Şimdi buralarda hastanemiz vesairemiz var mıydı? Bakalım bir şöyle. Hastane o bölgeye koymuşuz. Şuraya bir hastane vermek mantıklı olur. İtfaiye hiç verdiğimizi zannetmiyorum. Bir tane de itfaiye vermek mantıklı olur buraya. Burası da itfaiye olsun. Poliste olduğunu zannetmiyorum. Gerçi polis bir tane varmış orada. O idare eder. Okula gelecek olursak da bir ilkokul, bir de lise koyabiliriz. Onun dışında da otopark vereceğiz haliyle. Otopark koyacak kadar yer bırakmadık kendimize de şu bölgeleri hop değerlendirme şansımız mevcut. Aslında bir tane şuraya lise vermişiz ya. Sen fazlasın. Git senin buraya commerce koyabiliriz. Nerede? Şu binadan koyarız. Bunu da bir kenara alırız. Buraya da yine şu commerce'ten şöyle koyalım da bunu yan çevirelim.
Süper. Şimdi enerji problemimiz vardı. Şimdi enerji nerede zayıf? Evet, bu bölgede zayıf. Bir yerde enerji geçiyor muydu burada? Şurada bir enerjimiz var. Bunu şöyle bu tarafa bağlayabiliriz. Buradaki mezarlığın yanına bir yere bir enerji şeyi getirebiliriz. Lakin bunu şuraya kurup buradan bunun yönünü değiştirelim. Şuraya alalım. Şöyle bir şey yapsak ne olur? Buradan da enerji nakil hattıyla birazcık daha ileri alacağız. Hmm. Neyse, o zaman birazcık ilerleteceğiz bunu. Yapacak bir şey yok. Oradan olmuyormuş. Sanırım böyle yapsak herkes mutlu olur. Tamam, buranın enerji problemini şimdilik geçtik. Su problemi olacak. Tamam. Burada kocaman bir parkımız vardı. Bu kocaman parkımızın da etrafına güzel, bu ne lan? Yüksek ağaççıklarımızdan kuru veririz. Şu otoparktan bir de parkın girişine koyalım. İstediğimiz gibi olmadı. Şöyle yapalım. Daha mantıklı oldu. Buraya kocaman bir park koymuş olduk. Buradaki polis aracımız iki katı büyük çıkmış. Neredeydi bunun şeyi? Şurası. Sen bir bölü iki ölçekli ol. Buralara biz cami kurmuş muyuz? Hazır aklımıza gelmişken şu camimizi de hemen buraya bir kuralım. Şurada olsun camimiz de. Evet, burası start verilsin. Buraya toplu ulaşımla ilgili nereye bağlayabiliriz? Burayı şuradaki hub'a bağlayabiliriz sanki. Ya da şurada bir muhit var. Onu buna bağlayarak böyle birazcık şey kazanabiliriz. O muhiti bu muhite bağlayabiliriz. Yine şöyle kısa sistemliden gidelim.
Gel. Gel. Buradan gir. Buradan gel. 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 Ne oldu? Ters mi kurduk? Gel. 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 Bunu bu tarafa veriyorduk. Gel. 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 Az kaldı. Gel. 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 Bağla. Evet. Bu şimdi hangi hat oldu? kırk iki nolu Konya hattı. kırk iki nolu Konya hattımıza da şöyle bir man mı versek, belde mi versek? Haydi bir man otobüs verelim. Şuradan bir işimiz vardı. Hızlı trenimiz gelmiş. Jet gibi devam ediyor. Çok güzel. Onun dışında şimdi şu kanalımızın işine bir girelim bir. Nereden gireceğiz bakalım kanalın işine. Şuradan gireceğiz. Bunun hemen kenarından. Şurada bir kanal objeleri vardı. En engin olanından. Şöyle bir kendimize referans alalım. Şöyle. Şöyle gelsin. Böyle gelsin. Şunu uzatabildik. Çok güzel. Devam etsin. Devam etsin. Devam etsin. Hop, arsa satın almamız lazımdı. Doğru. Şu arsayı bir satın alıyoruz. Bu arada sekiz dokuz tane arsamız olmuş. Neredeydik? Pardon. Ve bunu buraya eriştirdik. Böyle bir havuzumuz var. Bunu denizin doldurmasını bekleyeceğiz. Tabii bu birazcık vakit alacak. Şöyle sular gelmeye başlamış. Şuranın kenarına değişik birkaç kaya maya bir şeyler koymuştuk. Şu kayalardan koysak güzel durur mu acaba? Nerede? Mesela şöyle yapsak.
Yani çok da aman da aman bir etkisi olmadı. Ama biz kaya koymuş olduk şu an için. Şimdi buraları mesire yerleri vesaireyle değerlendiririz. Şimdi buralara biz hızlı tren istasyonunu kurunca burada böyle bir alan oluşmuştu. Yalnız şu alanın önünde de biz şu parkımızdan kursak da oranın önündeki boşluğu alsa. Şöyle yapsak almaz. Bunu sil. Neredeydi? Tekrar kopyala. Şöyle bir şey olsun burada. Yine tam istediğim gibi değil ama buraya ne verdik? Otobüs gidiyor. Bir tane de bundan şuraya kopyalayalım da boşluğumuzu doldursun bari. Onun dışında şurada bir muhitimiz var. Bunu tekrar turizm vesaire kapsamında imara açabiliriz. Buradan gelecek. Ee, şu ikisini birbirine bağlayabilir miyiz? Tam olarak böyle bir şey istemiyorum ben. Bir saniye. Bu değil. Niye yolumuz karıştı şimdi? Tek bir yerden gelelim. Aa, çok kötü. Komple yol yaptırdılar bize bir daha. Şimdi oldu. Şimdi birinci alanımız, pardon, şöyle. Bunu getireceğiz. Sonra bir daha gideceğiz. Buradan bağlayacağız. Öyle mi? Eşit geldi mi? Hayır. Ha. Şöyle bir şey yapalım buraya. Buraya da ee, şuradan köprü vereceğiz mecbur. Karşıya. Onu buradan vereceğiz. Onu böyle vereceğiz. Bunu yüz elli edeceğiz şöyle. Bunu tekrar devam ettireceğiz. Bu böyle doğuya doğru gitsin. Şey, batıya doğru. Burada böyle saçma sapan bir keltik oluştu ama yapacak bir şey yok. Şimdi buradaki turizm merkezinin önüne de şu yolumuzdan şöyle bir tane vereceğiz. O burayı kapsasın. Az daha buradan mı versek? Şöyle yapalım. Tamam. Burada yokuş iniş biniş bir şey yok. Tamam. Bu da burayı kapsasın. Şimdi bizim turistik binalarımız neredeydi? Şurada bir grubumuz var. Şu gruptan böyle buralara birazcık bir yerleştirelim. Turistik bölgemize şöyle, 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 böyle, böyle, Şöyle. Şöyle. Doğru mu? Yamuk. Tam daha fazlasını vermenin bir anlamı yok. Bir de şuradan park verelim. Nerede gördüm ben sanki? Şundan, spor parkından böyle böyle verelim. Bir de otoparktan şöyle bir, iki böyle verelim. Sen niye yol yok dedin? Seni memnun edemedik biz. Nereye alalım? Yani tam istediğim gibi değil ama yapacak bir şey yok. Şimdi şurayı da ağaçlarla dolduralım. Böyle bir seçenek vardı, doğru. Şimdi bunlar haliyle elektriğimiz yok diyor. Nereden besleriz? Şuradaki muhiti imara açsak herhalde bunların elektrik işi çözülür. İki birim gidemiyoruz. Şöyle bir birim gideceğiz. Böyle bağlayacağız. Buraya da yine böyle bir villa kent yapabiliriz. Şöyle. Şöyle yapsak sanki daha hoş olacak. Hop, kocaman bir villa kent. Şu ağaçları da kopyalayalım sırasıyla. Şunu kaldıracağız. Bol yeşillikli bir villa bölgesi oluşturduk. Şimdi burası villalarla dolu olacak dedik. Buraya da sanki burada bir yerleşim yeri varmış gibi irili ufaklı bina koyabiliriz. Bir tane grubu şuraya koyarız. Bir tane grubu buraya koyarız. Farklı. Şuraya şöyle bir lojman grubu koyabiliriz. Neden olmasın? Küçük binadan çok korumaya gerek yok. Buna da gerek yok. Bir de commerce koyacaktık. Şöyle bir çeşit de buraya commerce koyarız.
Şuraya gel. Tamam. Şundan da birazcık kopyalayalım. Burada bir otopark objesi vardı. Şundan koyabiliriz buraya. Bunu da buraya alırız. Bunu da buradaki muhite güzel bir şekilde dağıtalım. Buraya da dağıtalım. Evden zarar gelmez şu an için bizim projemizde. Çok güzel. Böyle yeni bir güzel muhitimiz burada oldu. Hop dön. Tamam. Altyapısını da verdiğimiz zaman buradaki muhitimiz hazır ve nazır olacak. Kaydırarak yapalım. Önemli değil. Enerji işi çözüldü mü? Hmm. Enerji işi de çözülmüş. Çok güzel. Şöyle bir yeni muhitimiz oldu. Nüfusumuz üç bin dokuz, üç bin dört yüz, üç bin dört yüz artıyor. altı yüz otuz yedi bindeyiz. Yani buradaki binalar tam olarak yerleşim sağlanınca altı yüz elli bin civarında olur. Buradan artık bizim böyle yeni bir kanalımız var. Bu kanaldan böyle batı yakasına böyle bir köprümüz var. Bu tarafta da böyle sahil tarafında birazcık daha eğlence mekanları vesaire. Şehir iç taraflarına doğru da mustakil binalar vesaire. Aynı Silivri gibi böyle değişik bir yer yaptık. Bir tren istasyonu var. Hızlı tren geliyor buraya. Bu taraflardaki inşaatları üniversitenin etrafına dolanarak devam ederiz. Arkadaşlar bu bölümü burada sonlandıralım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.